Bu haber sizi üzecek çünkü elektrik faturanız iki katına çıkıyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun aldığı kararla 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle yüksek tüketim sınırı yıllık 5000 kWh'ten 4000 kWh'e indirildi. Peki bu ne demek? Geçen sene ortalama 1000 lira fatura ödeyen birinin %75 ile %99 arasında zamlı ödeme yapması demek. Her 5 kullanıcıdan biri bu durumdan etkilenecek. Peki faturaya nasıl yansıyacak? Gelin birlikte bakalım. 333 kWh tüketim yapan bir kullanıcı 984 TL fatura ödüyordu. Bu yeni sistemde ise tam 1722 TL ödeme yapacak. Peki bu sınırı aşmamak mümkün mü? Pek de mümkün gözükmüyor. Çünkü 4 kişilik bir ailenin minimum tüketimi zaten 230 kWh. Buna sadece temel ev aletleri dahil, yani buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon çalıştığında 230 kWh doluyor. Bunun üzerine klima, elektrikli ısıtıcı ya da elektrikli araç şarjı gibi bir şey kullandığınızda siz de zamlı tarife alanına girmiş oluyorsunuz. Yeni uygulama bizleri de daha fazla tasarruf arayışına sokacak gibi duruyor. Peki siz ne kadar fatura ödüyordunuz ve bu yeni zamlı tarifeyle faturanız kaça çıkacak?